Evet, neye niyet kime kısmet. <laughs> Bakayım kayıtta mıyız? <laughs> Evet, kayıttayız. Yani şöyle bir çiftliğe gidelim. Çiftlik bölgesinde size pandemiden çıktık efendim, ne oluyor ne bitiyor bir video çekeyim dedim ama <laughs> Kuba bayiini çektik. Onu da zaten ayrı bir bölüm halinde yayınlıyoruz. Gidelim ya. Yani şu pandemi döneminde dediğim gibi en azından birazcık moral olsun. Farklı şeyler izleyelim. Korona, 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 artık yeni konu maddemizde aşı. Şu iş günler bitse de keyifle biz de güzel günler görsek, motorumuza binsek, işimize gücümüze gitsek değil mi? Yani gerçekten bunaldık. Nereye geldik ya? Ha, hastanenin önünden geçiyoruz. Yani Allah yardımcımız olsun. Yani artık koronadan uzak konuşmadan da olmuyor. Konuşmayayım diyorum ama olmuyor. Evet. Trafikte ne ya böyle? Abi şöyle gidelim. Yavaş yavaş. Evet, dediğim gibi şimdi nereye geldik? Samsun Devlet Opera'nın önüne geldik. Şöyle yavaş yavaş. Bu trafik niye böyle ya burada yürümüyor? Allah Allah. Evet, sizleri şöyle bir Çiftlik Caddesi'ne götüreyim diyeceğim ama bu kalabalıkta, bu trafikte orada varsa orada hiç gidilmez. Milim milim ilerliyor.
Saatte kaç ya daha? 3 falan. Yani bu saatte artık herhalde her şehirde, büyük şehirde gerçekten trafiğin durumu bu. Anlaşıldı yani. Bir yerlerden sıyrılsak ya. Şuradan gidelim işte. Şuraya bak. En korktuğum şeylerden bir tanesi böyle giderken birinin kapı açması. Yaparlar mı? Yaparlar. O yüzden çok da sağa yanaşmak istemiyorum ama başka türlü de ilerleyemeyeceğiz. Oo. Samsun'u bilenler için Atakum'da oturuyorum ben. Merkeze de dediğim gibi arada böyle kaçıyorum. Merkezde gelinecek gibi değil. Şuraya bakın. Oh. İyi trafik. Burası da vatan. Ta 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 tan. Söylediğim gibi evde hapis kaldık. Yani bu sefer de çıkmamamız gerekiyor. Gerçekten çıkmamamız gerektiği için çıkmıyoruz ama çıkmaya çıkmaya da iyice psikoloji de kalmadı. Birileri yine ceza yemiş. Oh, bu ne olay buraya ya? Arkadaş. Şuraya bakın. Yani ekstra bir durum varmış gibi. Trafik sıkışmış. Burası da Smith Otel. Yapıyaydı burası. Bilenler bilir. Cumhuriyet Meydanı'nda. Hey gidi.
Arkadaşlar bir taraftan da artık hani gerçekten neye niyet, kime kısmet, gördüğünüz gibi size şimdi Samsun'un trafiğini gösteriyorum. Normalde ben bu kadar yoğun, bu kadar yürümeyen bir trafik hatırlamıyorum Samsun'da. Demek ki var. Ben bilmiyorum. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. İnşallah ezilmedi. Evet, buraları kazmışlar. Buna sebep herhalde tıkanık çalışma var. Yok. O arkadaş ne yapıyor? Ezdi geçti. Evet. Gördüğünüz gibi Mithat Paşa Lisesi. Daha doğrusu eski Mithat Paşa Lisesi. Şimdi başka bir okul oldu. Öyle çiftliğe doğru yavaş yavaş girelim. Evet. Burası da öğretmen evi arkadaşlar. Gösterelim. Ve buradan sola doğru kıvrıldığınızda içeriye Samsun'un meşhur Çiftlik Caddesi. Bir trafiğe açıldı, bir trafiğe kapandı. O neymiş ya, nasıl bir motordu? Bilmeyenler, bilenler, efendim Samsun'da yaşayanlar, yaşamayanlara ben de söylemiş oldum. Hey gidim. Öğretmen evi de çok değişmedi ya yıllardır. Hey gidim. Evet. Şöyle içeriye doğru girelim bakalım Çiftlik Caddesi kaçmış mı kaçmamış mı? <laughs> Gerçi burada trafikten yürünmez. İnşallah şansıma çok da trafiğe denk gelmem. Evet.
Size yine sağa solu göstereceğim inşallah. <laughs> Arada önüme bakmayı unutuyorum. Etrafı göstereceğim diye. 23 Nisan. Neşe doluyor insan. İşte okulumuz. 23 Nisan Ortaokulu. Yine çok kalabalık trafik çiftlik. Buna bağlı tabi trafikte var. Niye olmasın? Ve otoparkımız Namık Kemal burası. Karşısı da şehir kulübü. Hey gidi. Bilenler için şuraya yeni kameralar koymuşlar çiftliğin girişine. Şimdi gördüm. Hayırlı olsun. Evet. Bu da çiftliğimizin trafiğe açılmış hali. Vulkanımızla girdik çiftliğe. Evet. Görüyorsunuz yine cep telefoncu, dönerci, işte şöyle bir hediyelik eşya hep kapatıyor. Bunlar ben yıllardır görüyorum. 5 lirayız ve kapatıyoruz. Senelerdir kapatamadılar bir türlü. Herhalde işler iyi gidiyor. Ha bu ara ben yine sinyal açık unutmuşum ya. Ama şu işi var ya bir öğrenemedim. Açıyoruz, kapatmıyoruz. Evet. Telekom bayileri. Önceden böyle değildi. Daha çeşitliydi ama artık cep telefoncular ve dönerciler ağırlıkta çiftlikte. Buradan gidebilir miyiz abi? İşte görüyorsunuz bir de trafiğin gitmediğini söyleyebilirim. Adım adım. Artık çiftlik böyle. Adım adım. Eskiden de böyleydi ama. Evet. Yani herhalde Samsun'a gelip de çiftliği bilmeyenler yoktur. Evet. Yavaş yavaş geçelim.
Valla önümüze de bakalım ya, bakmayacaksak. Böyle çiftliği trafiği açtılar. İyi mi oldu, kötü mü oldu tartışmaları hala var. İnşallah da esnaf için iyi olmuştur. Az daha vuracaktık. Zaten biri vurmuş. Gerçekten burada gitmek inanılmaz şey ya. Zul, bu ne? Neyse devam edelim. İşte gördüğünüz gibi çiftlik yine her zamanki gibi araç trafiği, insan trafiği hiç bitmiyor. Korona zamanında da bitmiyor. Yani gerçekten burada sıkış sıkış sürekli olmak insanı hasta eder ya. Vallahi eder. Evet. Birazcık yürüdük. Şöyle size elimden geldiğince göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Bu iki etti. Evet. Önümüze de bakalım ya. Etraf gezdireceğiz diye vallahi çarpacağız birine. Evet. Çiftliği göstermeye devam ediyoruz. Hacı Döner. <laughs> İşte Hacı Döner. Ömrümüz vefa ederse Çalıkuşu'nun da önünden geçeriz. <laughs> Samsun'un iki meşhur dönercisi. Onları da size yerlerini göstermiş oluruz. Efendim oluyor maalesef şehir dışında, Samsun dışında, ülke dışında olanlar Samsun'un, ah işte canım Samsun'um çiftliğim diyenler veya Samsun'da okuyanlar buyursunlar efendim, size çiftliği gezdirmeye devam ediyoruz. 2020 yılını terk edeceğiz. Artık aralığın sonundayız. 2-3 gün sonra yılbaşı ve size Samsun Çiftlik Caddesi'nin son durumu. Gelecek de bir gün gelecek. Sizler ben ne zaman bu görüntüleri izlersiniz bilmiyorum ama ben de böyle minik de olsa tarihe bir not düşmüş oluyorum. Gördüğünüz gibi insanlar yine bu kalabalıkta hiç vazgeçmiyorlar yürümeye, burada volta atmaya.
Trafik milim milim gidiyor arkadaşlar. Ah. Bu arada da elimde debriyajdan kaynaklı ağrılar başladı. Bu da kötü. Tetik parmak diye bir hastalık var arkadaşlar. Parmaklarım kilitleniyor. Binmemem lazım ama işte motora bugün öyle bir bindik. Hele ki böyle trafik sıkışık olduğunda sürekli debriyaj debriyaj. Böyle eli dinlendirelim. Evet, şöyle yolları, sokakları göstermeye devam edelim. Eski teras kafeydi. Şimdi bir dünya kahve oldu burası bakın. Hey gidim. Dediğim gibi tarihe not, ileride belki buralar daha farklı olur. En azından bu görüntüler elimizde olsun. Yani yürümek mi istiyorsun abi? Nereye gideceksin? Al git. Allah'tan girmeye karar verdim. Adam da sürmeye karar verdi. Bakın şöyle görün araç trafiğini. Ah. Burası da giyim mavi. Evet, parça parça. Samsun'un meşhur et lokantası. Dur şurası. Burayı da gösterelim. Burada çalı kuşu oldu ama asıl çalı kuşu neresi arkadaşlar? Meşhur Samsun'un çalı kuşu dönercisi. Yani istiyorum ki aralara girmeyeyim, şöyle efendi efendi gideyim. Ne olur ne olmaz diye. Hem de size gezdireyim istiyorum. Ana! Selam dostum, nasılsın? İyi misin? Biz iyiyiz valla. <laughs> Ne güzelsin sen. Adın ne senin?
Tekila.
Tekila mı? Oo, çok güzelmiş ya. Isırır mı?
Yok.
Yok, zaten bunlar çok ama bazen de belli olmuyor.
Belli olmuyor. Ufak ya bunlar, ne yapacağı belli olmuyor.
Tekila. Tekila. Fıstık. Ne güzelsin sen. Aha bak, gördün mü? Sevmedin mi beni?
Deriyi fark etti. Ne derisi olduğunu anladım, bilmiyorum. <laughs>
Bu mu? Ha, o anlamıştır vallahi. Biz Çiftlik Caddesi'ni geziyoruz. Tekila, sen sevdin mi buraları? Hiç. Peki ben gidiyorum.
Hadi bakalım. Ha, tamam.
Hoşça kal Tekila. <laughs> Aa. <laughs> Ay ay. Ne kadar güzel geziyor. Vallahi bazen böyle. Huu. Evet, Tekila'yı bıraktık. Bir minik hayvanın böyle sevmek bile insanın inanılmaz moralini düzeltiyor. Burası da Gazi Caddesi'ne inen ara, herkes bilir. Ve şurası, şuradan geçebilecek miyiz bakalım. Evet. Evet, şimdi dediğim gibi bunlar. Burası da meşhur Çalıkuşu. İşte Samsun'da hani soruyorsunuz ya neresi neresi. Ha işte orası burası arkadaşlar, göstermiş olduk. Oh, biraz gidelim ya. Evet, burası da çiftliğin çıkışı artık. Bundan sonra 56'lara gidiyoruz. Elim yoruldu. Vallahi elim yoruldu ya. Evet, dediğim gibi buradan artık çıkış. 56'lara. Lise Caddesi, 19 Mayıs Lisesi, Kız Meslek Lisesi. Değil mi arkadaşlar? Bu okullar burada şimdilik. <laughs> Belli olmaz çünkü. Hani korona dolayısıyla dijital çağdayız ya. Bir bakıyorsun okulları da kaldırıyorlarmış. Herkes evden okulda. Evet arkadaşlar, Samsun'un da Çiftlik Caddesi bu kadar. Bu kaydı da burada sonlandıralım ya. Değil mi? Bitsin.